Merhaba, Ayşem'le Ne İzlediğin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, merhaba Nevra Ayşem Savaşçı, hoş geldin.
Merhabalar Orçun Ucal, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Evet, bugün ne izledik?
Bugün dehşet bir şey izledik. Dehşet mi izledik?
<laughs> Dehşet Bey izledik, aynen öyle. Amazon Prime'ın yeni filmi Dehşet Bey, Murat Menteş'in çizgi romanından uyarlanmış.
Lan, dur şimdi yanlış olmasın. Kutlukhan Perker'in yönetimindeki bir film. Yeni Amazon Prime'de gösterime girdi. Öyle deniyor herhalde. Sinema olmasa bile bir platformda gösterime girdi diyoruz.
Evet, tabii tabii.
Gösterim tarihi diyorlar öyle.
Aynen.
İşte böyle burada geyiğimiz var. Gerçi kurt olsaymış olurmuş. Bak ormanların <laughs> içerisinde bir geyiğimiz var.
Kurt yok ama bir tane geyiğimiz var.
Ondan sonra bu çizgi film Dehşet Bey, Dehşet Bey efendime söyleyeyim kendilerine Fedailer Ocağı adını verdikleri bir ocağın bir üyesi. Dehşet Bey Çocuk Esirgeme Kurumu'nda büyüyor. Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan sonra Dehşet Bey alıyorlar, yetiştiriyorlar, dövüş öğretiyorlar, onu öğretiyorlar, bunu öğretiyorlar. Bir fedai gibi yetiştiriyorlar.
Yetiştiriyorlar. Geleceğe hazırlıyorlar.
Kendilerine suikastçı diyorlar. Asla katil değiller, vatan millet için hareket ediyorlar.
Evet.
Bu inançla yaptık cinayet işliyorlar.
Tabii. Düzeni korumak için, düzeni bozmamak için bozma engeli olan insanların hayatlarına son verdiriyorlar.
Düzeni korumak için.
Ve yaşadıkları ülkenin düzenini bu şekilde sağladıklarını düşünüyorlar.
Evet. Ve ola ki
<laughs> Adalet sağlıyorlar. Helal olsun be.
ya da hele hele helal olsun.
Helal.
Helal olsun. Adalet sağlıyorlar.
Helal olsun.
Ve bunun üzerinde kitapta bu bir yazarın bir kitabının televizyon söyleşisiyle açılıyor.
Hmm.
O yazar bunların şey yapmış, incelemiş ve bu kendilerine feda eden suikastçıların aslında tetikçi olduklarını, sadece işte devleti koruduklarını düşünerek böyle bir örgüt olduklarını, aslında adaleti kendilerini sağlamamaları gerektiği üzerine bir kitap yazıyor. Ve adamın yazarın ismimiz de Harun Bey'di. Musa Uzunlar canlandırıyor. Harun Bey'in yazdığı 13. ya da 14.
Aynen.
kitap ve bu kitap çok satışa ulaşıyor. Çok satış olduktan sonra ve milletin dikkatini çekiyor. Bizim Fedailer grubu da, Fedailer Ocağı da bunun artık bizim ocağımıza, bizim tekerimize çomak soktu, bunu öldürelim diyor. Ama ve lakin bizim Dehşet Bey'imiz bu Harun Bey'in kızcağızına,
Aşık oluyor. Çok beğeniyor kızı.
evet,
Ay neler yapıyor. Çok da romantik seviyor ha.
çok güzel seviyor.
Evet, çok güzel seviyor. Yani böyle çok içten, çok şey, çok inanıyoruz onun sevgisine.
Kurban olayım. İnanıyoruz.
E zaten ama <laughs> <laughs> Ocağın başındaki reis dedikleri insan da sevgiden bahsettiği zaman
<laughs> Evet ya, gerçekten.
sevginin aslında ya da bir kadının hayatımıza girdiğimizde bizim yönümüzü değiştirebileceğini ve yolumuzdan sapabileceğimizi, o yüzden aşkın, sevginin yok olması gerektiğini, böyle bir şey yaşanmaması gerektiğini söyletiyor.
Evet. Tabii canım, ta ilk insanlardan yola çıkarak günümüze gelerek bir araştırmalarını Ocak'taki bir toplantıda dile getiriyor.
Aynen.
Aşık olmayacaksınız. Ya bence Yıldıray Şahiner bu rolü oynarken çok eğlendi. Çünkü en azından ben onu izlerken çok eğlendim.
Bence de. Ben de çok eğlendim. Çok iyi oynamış.
<laughs> Gerçekten.
Çok iyi oynamış yani.
Böyle oğluyla konuşmaları vesaire mükemmeldi.
Mükemmel.
İşte <laughs> gelip günümüze de işte o eskideki ilişkilerin günümüzdeki versiyonlarından bahsediyor. Aşk dediğin zaten evvelden 3 gündü. Ha, bir ara aşkın ömrü 3 yıldı dendi.
<laughs>
Şimdi sadece one night stand diyor. Aşkın ömrü yoktur arkadaşlar. Halledin, kimseye aşık olmak yok. Aşık olursanız ocaktan atılırsınız. Hem sizin hem de aşık olduğunuz insanın ölümüne sebep olursunuz.
Faturasını keseriz diyor.
Tabii faturanızı keseriz diyor.
Hatta oradan da eskiden işte bir tane kurt dövmeli, sırtında böyle kurt dövmesi olan bir tane adamın hikayesini anlatıyor.
Evet. Oo, o nasıl bir dövmeydi ya? Canı acımıştır.
O da aşık olduğunu, artık bu ocakta olmayacağını, her şeyi bıraktığından bahsedip böyle bütün ocak üyelerini anlatıyor hikayeyi. Sonra da bir kulübeye taşındığını ama kadınla birlikte bir ömür boyu sürmesini düşündüğü için, yani sürmesini isterken bir anda ne yaptı?
Romantik çıktı.
Ocak onun faturasını kesti gibi bir noktaya geliyor mevzu.
Olmaz öyle. Olmaz öyle. Aşk yok. Bu bilgilerle biz öğreniyoruz.
Aynen.
Sonracığıma efendim Barış Arduç'un canlandırdığı Dehşet Bey de nasılsa işte hapse girmeden önce vuruluyor. Vurulduğunda bu arada Tuğba Büyüküstün canlandırdığı karakter bir acil doktoru. Acil servis değil de
Pratisyen doktor.
hani acil servise ilk müdahale eden doktorlardan bir tanesi.
Ha, aynen.
Onun hayatını kurtarıyor ve Barış Arduç da uyandığında o kadını görüyor ve o anda bir şey hissediyor. Akabinde kadının peşine düşmeden önce hapishaneye düşüyor. Hapishanede günde 6 saat kitap okumaya başlıyor. Ama ne okumak? Yani evini görün, kitapların arasında bir dünya yaratmış kendine. Ve kaç yıl? 6 yıl mı kalıyor? 7 yıl mı kalıyor hapishanede?
6'ydı galiba diye hatırlıyorum.
Öyle yüksek bir şey yapıyor. Yüksek bir şey yapıyor. <laughs> Yüksek bir master hapishanede <laughs> çok yazık.
Yüksek master yapıyor. Aynen. Ocağın reisinin bilgi birikiminin üstüne bilgi birikimi koymaya çalışıyor.
Üstüne çık.
Öyle bir yükseklik.
Tabii çok bildiği için libidosu düşüyor. Çok zeki insanların libidosu düşermiş. Öyle bir şey vardı. Konumuzla alakalı değil. Böyle şeyleri gıybet, böyle şeyleri gıybetim geldiğimde konuşuyoruz.
Bu doğru mu bilmiyorum yani.
O aklıma geldi birden.
Aynen.
Sonrasında ve bu öldürülmeleri, yani işte suikast yapacak olan o Harun Bey'in kızı olduğu anlaşılıyor. Harun Bey'le konuşuyor. Ana Harun Bey'in, tamamen spoiler veriyoruz arkadaşlar. Bir bakıyor Harun Bey'i öldürmeye gidiyor.
Evet.
Aa, Harun Bey namaz kılıyor.
Allah Allah diyor, namaz kılanı tam nasıl olur?
Tam öldürecek.
Olmaz öyle bir şey. Gerçekten
Bir de düşünce biçiminden de adamın etkileniyor ilk başta.
çok etkileniyor.
Namazı görmeden önce ilk başta bu işte dünyaya bakış açısı, işte var olan evrenin işte ya da bu örgütlerin nasıl etkilediğini falan filan anlattığında bundan da etkileniyor kendisi.
Tabii canım, adam çalışır, tanışır tanışmaz Dehşet Bey'le kızının vesilesiyle tanışıyor tabii. Tanışır tanışır, siz gençler artık bu dünyayı size bırakmamız lazım. Biz 70'iz, iş bitmiş.
Aynen.
Gençler yani öyle bir kadim kadim bir derviş de konuşmaya başlıyor.
Edasıyla.
O da ondan zaten ailesi olmadığı için bir yerden de böyle bir babanın kızına çok özgür alan açan, kızı da babasının o şekilde söz ediyor.
Aynen.
Bir hayranlık duyuyor. Okuduk, zaten kitabı okuduktan da hayranlık besleyen biri ona karşı.
Aynen.
Karşılıklı konuşunca
Peki barda karşılaşıyorlar ya, barda kim barmaid?
ya Dolunay Soyser.
Dolunay Soyser çok güzel oynamış o rolü.
O nasıl gözler ya?
Yani çok yakışmış. O şeyi de çok güzel, o makyajı, işte ne bileyim o işte rock and roll hareketleri falan, çok hakim oluşu barına.
Ben sevdim. Rastalı saçları.
Yani o Dolunay Soysert'i bence bu rollerde biraz daha görmemiz gerekiyor. Bu kadar aykırı, bu kadar farklı çizgileri olan. Çünkü hep bir uzun süredir aslında Dolunay Soysert'i aynı kalıplarla izliyoruz gibi. Hep zengin kadın, hep işte böyle kuralları koyan ama tam da şey yapamayan bir kadın falan gibi.
Hmm.
Yani bu underground hikayede bence Dolunay Soysert çok güzel olmuş.
Komedisini çıkartıyor orada da.
Evet, çok güzel ve o diyaloğu, o dinginliği, o konuşma tarzı falan karakteri çok güzel çıkarmışlar.
Ben ona da güldüm.
Bence oyuncuların hepsi oyuncu dramaturjisini ciddi anlamda çok güzel çıkarmış yani dönüm noktaları, değişimleri, kırılma anları falan hepsi çok iyi işleniyor aslında şeyde.
Güzellerdi.
Yani hepsinin tek tek nerede kırıldığını, neler olduğunu ve ne şekilde aynen.
Net bir şey. Çizgi romandan olduğu için de, çizgi romandan uyarlanan bir şey olduğu için de her an hem görüntü hem konuşma balonu bir arada olunca çizgi romanların böyle bir özelliği vardır. Hep iç düşünce de yazar ya kenarlarında konuşmasa da.
Evet, aha.
Hani ben bunun Dehşet Bey'in çizgi romanını okumadım ama hani biz büyüdüğümüzde Texas Tom Mix'ler, işte o tür çizgi romanları benim kuzenim çok meraklıydı ve ben kuzenimle bir araya geldiğimde onun vasıtasıyla ben tanımıştım.
Hı hı, hı hı.
O yüzden orada direkt her şeyi görüyordun, onun iç düşüncesini görüyordun. Öyle çok büyük bir şey yok ama burada yani bir an unutuyorsun çizgi roman olduğunu izlerken.
Evet,
Sonra bir an tekrar çizgi roman olduğunu hatırlıyorsun. Çünkü bazen dünya çok absürt geliyor. Sonra diyorsun ki bu zaten çizgi romanın dünyası. Oradan da çizgi roman okuyucusunun genel bir kabulü var. Zaten bu dünyada bu geçerli gibi.
evet.
Ama çizgi roman da olsa abi kadınları Yani Dolunay Soysert gibi farklı karakterlerde olan ya işte hep kurtarıcı ya da işte fahişe. Yani bu dizi filmde mesela iki tip kadın vardı.
Hı hı.
Ya iyi ya da ya nasıl anlatacağım bilmiyorum ama anaç ruhlu yani onu o dehşeti kurtaran, her şeye rağmen dehşete aşık olan, tamam okey, olay örgüsü karakterlerde öyleydi de hani gerçi yani erkeklerde de öyle bir şey yoktu.
Anaç ruhlu iyi. <laughs> Anaç ruhlu kötü.
Bu dağılım ilginç geldi. Hele en son Nejat diye bir tipi öldürüyor. Yazlığa gittiklerinde bir kadın tipi vardı. İşte şömineyi yak dedim, yakmadın da onu yap dedim. Adam diyor ki susar mısın?
Evet.
Dırı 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 dırı. Abi normal bu o kadar gerçek değildi ki. Ben orada niye bunu böyle yaptınız ki? Yani o kadını gidip kafeye oturabilir. Sen git kafeye, ben yarım saate geliyorum. Hep bana böyle sessiz olur musun? Hep bana sessiz olmanı yani hani diyorum ki ne olacak? En son kadını adam öldürüyor. Sevgilisi kadını öldürüyor. Kadın diye yaptığında ikisinin dikkati dağılıyor. İşte dehşeti vuruyor. Bunun için miydi yani o kadını evde tuttunuz? Ki gerek yok. Oradan bir kedi bile geçip dikkatlerini dağıtılabilirdi. Ya orada hani dedim bari ki zaten geldi.
Kedi de geldi sonra zaten. Ama bu yazarla ilgili bir şey.
Abi o ya,
Çünkü Murat Menteş'in romanlarında da hep erkek dünyası anlatılıyor. O erkek dünyasının içinde kadınlar hep bu şekilde konumlandırılmış.
okey bir erkek anlatmasın kadın. Onu değil ama
Yani ben işte atıyorum şu ana kadar herhalde 4 romanını falan okumuşumdur. 4 ya da 5. Bunların hepsinde de bu şekilde konumlandırılıyor. Hep o erkekliğin erkek inşa etmesini besleyen yerde, bir de onun absürtlüğünü anlatan yerde.
besleyen yerde.
Yani oradan komedisini çıkartıyor.
Okey ben
O erkek kafasının var olan kuralları ya da işte böyle olmalıyız, şöyle olmalıyız dediğimiz noktalarda hep bir şekilde kuruyor bu şeyi, çatıyı.
ya, hani diğer iki kadının rolü okey bir şekilde ama en sondaki kadının sürekli o şekilde gösteriliyor olması, abi bu kadın öldürecek adam anladık tamam falan. Hani ben bile anladım <chuckles> o kadının orada neden olduğunu ki. Çok rahatsız etti. Yani gerek yoktu.
Yani evet bu kadar hani ama zaten kaç, üç tane kadın gördük yani filmde. Başka bir kadın yok aslında baktığında.
Yoktu ana olarak. Yani bu kadar dakika ama
Ve üçüncü kadının ne hikayesini, ne geçmişini, ne geleceğini ya da hiçbir şeyini bilmiyorsun.
hiçbir şeyini bilmiyorsun. Yani Dolunay'ını da bilmiyorsun. Okey, Motorcular Cemiyeti'ne, <chuckles> cemaatine, çağ abisi, çetesi.
Ağır o abisinin çetesi.
İyi abisinin çetesiyle o fedailer çetesini ayrı tutmuş. Çünkü Dolunay Soysert'in canlandırdığı
Evet. Barmaid.
Barmaid'in şöyle bir durum var. Kimi öldüreceğini dehşete o veriyor. Al bu zarf sana geldi diye. Orada da bir hesap <chuckles> şey doğru hesap şeyine veriyor falan.
Hesap verirmiş gibi. Aynen. Hesap defterine.
Hesap defterine veriyor ve hani burada hikayede hoş tutan Dehşet Bey isimlerdi yani karaktere verdikleri isimler. İşte Dehşet Bey zaten bildik bize, Dehşet Bey Türkiye'de toplam 4 kişi de varmış. O bilgiyi de aldık, filmde veriyorlar.
Tuğba Büyüküstün canlandırdığı karakterin ismi Abide. Zaten anıt demek. <laughs> Bir de Nişanyan Sözlüğü'ne göre akılda kalan şey büyük olay facia demekmiş. Türk Dil Kurumu'nda da anıt olarak geçiyor Abide.
Evet.
Bu Yıldıray Şahiner'in canlandırdığı Alparslan'ın oğlu var. Safir. <laughs> Çok eğlendim gerçekten.
<laughs>
Ya çok özür dilerim ama Murat'ın çok güldürdü o Yıldıray Şahiner.
Safir yani.
Alım, alım, alım.
Oğlum, aynen.
Oğlum hani bu cemiyette bir tek yani başa demek ki bir çocuk ve bir evlenme. Gerçi onun evlilik hayatını görmedik de Yıldıray Şahiner'in bir oğlu olduğunu biliyoruz.
Evet.
Oğlunu da yetiştirmiş. Oğlu da gerçekten de <laughs> tartışılır.
Yani ne kadar yetiştirmiş o da tartışılır bir noktada.
<laughs> Çok ben öldürdüm, ben gömdüm.
Ama aynen ben öldür.
Ay ben öldüreceğim Dehşet abi.
Kafasına ben sıktım falan filan.
Sıktım. Yüzüne sıktım.
Ha yüzüne sıktım. Doğru, kafasına değil.
Kafaya bile sıkmayı becerememiş. Ay çok özür dilerim Sayın Safir. Yani o kadar irite bir çocuktu ki hakikaten çok tatlı oynamış. Kemal diye bir Kemal, yazdığımı okuyamıyorum. Kemal Bural. Burka, çok özür dilerim. Kemal diyeyim olur. Olsun biz anlaşalım. O gerçekten ay baba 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 deyip yani Yıldıray Şahiner kızıyor ama suratı çok tatlış.
Aynen ya. Yıldıray Şahiner bayağı güzel oynamış ya. Çok keyifli oynamış.
Ben çok güldüm.
Yani o çıldırmaları, o şeyleri, o sürekli hani bilgi soruyorlar. Peki babacığım bu hani şeydi.
Nereden?
Ben onu nereden bileyim? Ben bunu da mı bileceğim? Ben bileceğim. Her şeyi ben bilemem ki falan diye.
Bütün
Yani böyle sürekli azarlaması, anlattığı konu hakkında. Ya tam şey kafası ya.
provokatör,
Evet evet.
manipülatif, post-truth bilgilerle bütün fedai grubunu manipüle ediyor.
Manipülasyon.
Ha, peki abi ne demek? Onu da mı ben bileyim? Çünkü gidip araştırmayacaklarına o kadar emin ki.
Aynen araştırın. Tabii tabii.
Tamamen cehaletimi almış yönetiyorum. Ve bu cehaletin içinde oğlun en cahil oluyor olması adamı bitiriyor.
<laughs> Aynen öyle. Ve oğlunun bu kadar korkması ölümden.
İşgüzar bir de.
Yani ölümden de çok korkuyor. Baba da öyle çok korkuyor.
Evet.
Çok korkuyorlar ve kendi korkularının üstüne koruma kalkanları koymuşlar. Yani hani güvenlik koymuşlar ve ona da bir şey ocak demişler.
Hı-hı. Ha.
Ve o ocağın üstünde de kendi kafalarınca işte birilerine şey kesiyorlar.
Fatura kesiyorlar.
Fatura kesiyorlar. Benim anlamadığım şey bu.
Dediğin gibi.
Ya bu insanlar nasıl finansör oluyor ya? Bunlar nasıl finanse ediyor? Öldürdükleri kelle başında para mı alıyorlar acaba? Ya da bunu kim finanse ediyor? Yani hani bu evet bu hayır istemiyoruz tabii ki de.
Bilen yazsın. Öğrenmek istiyor muyuz? Zannetmiyorum. <laughs> İstemiyorum.
Hani hep bir yani bir finansörü var gibi hani yazarın şey o Mesela 12. kitabından sonra meşhur olması falan.
Tabii.
Hani o meşhur olduktan sonra yaşadığı o mütevazi hatta değişmemesi o evinin. Bir tane kedisinin olması.
Adam da şok geçiriyor ya.
Mesela kediler de kara kedi geliyor. İşte diğeri sarı bir kedi.
Evet. Ya şu John Wick, ya ben John Wick'in sanırım ortasında bir film izledim. John Wick de bu kadar insanları öldürmeye yanlış bilgi değilse yanlışa da düzeltin. John Wick'in köpeği öldürülüyor ve köpeği öldürüldüğü için çok sinirlenip o işte oradaki mafya grubunu ya da neyse işte tetikçileri teker teker öldürüyor.
Hı hı.
Böyle merdivenlerinden çıkmalı öldürme sahneleri vardı.
Aynen.
Ve film açılışında da işte Dehşet Bey gidip bir bina adamı öldürdükten sonra orada yavrum sarı bir kedi buluyor. Abo bizim yazar amcamızın kedisi de onun büyük versiyonu.
Yavru. Evet. Küçücük. Tam benzini, tam sigarasını yakıyor.
Harun Beyciğimizin
O benzine atacak ateşini. O kediyi görüyor. Miu.
Miu çok tatlı.
Ondan sonra gidiyor onun yanına, hemen onu da sahipleniyor.
O güzeldi.
Adamı kimse öldüremiyor yani. Öyle böyle değil. Adam topraktan çıktı be Ayşe.
<laughs>
Topraktan çıktı. Toprak attılar adamın üstüne ve bir tane parmağı duruyordu.
Metal müziklerini
O parmak sonra hareket edip o topraktan çıktı ve kadını şey yaptı.
Tabii ki.
Hemen bizim barmaid'imiz de geldi. O güzel arabasıyla vurdu falan.
Dolunaycım da geldi.
Neredesin dehşet falan filan. Hemen abileri geldi aldılar onu falan.
Çok tatlış.
Yani o toprak ölmüyor adam. Maşallah ölmedi yani.
Evet.
Ve benim bana söyleneni yapmadılar, sözünde durmadılar diye intikam alıyor.
Tabii söz önemli.
Aynen.
Söz önemli.
Ocakta söz önemlidir.
Öyle öğrendik biz bu filmden.
Kaypaklık yapmayacaksınız lan.
Öyle. <laughs>
Ondan sonra kaypaklık yaptığınız zaman Dehşet Bey öldürmeye çalışırsınız. Üstüne toprak atarsınız. Dirilir. Cehennemden gelir.
Ki geldim de diyor.
Aynen, cehennemden de geldim senin şeyin olacağım diyor. Hepsini o masada oturanları tek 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 oturuyor.
Yuvarlak masayı
Bu arada ben yuvarlak masa seviyorum ya. Ne alaka değil mi? Evet, böyle ya sofrada da yuvarlak masa seviyorum. Herkes birbirine baksın.
görüyor.
Herkes birbirini görüyor. Sohbet etmek zorunda kalıyor diye. Yuvarlak masayı seviyorum yani. Kare, dikdörtgen masadansa yuvarlak daha.
Orada köşe köşe oyunları olmuyor. Yani o köşede toplanmak öyle fısır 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 mümkün değil.
Aynen öyle yok.
Böyle yan yan yapacaksın.
Aynen mümkün değil.
Yüzünü herkes gör.
Yuvarlak masada herkes birbirini görecek, herkes birbirine hakim olacak. O yüzden oval masa sevdiğim bir masa şeyi, türü.
Okey.
Peki en sonunda da geliyor ocağa.
Evet. Ha.
Geliyor çocuğuna kullandırtırıyor kepçeyi.
Öldürüyorlar.
Ya babasının arkadaşlarını öldürttü çocuğu.
Babası ne güzel sinirleniyor. Bilgisayarı parçalıyor orada.
Ya kurban oldum. Ne <laughs> gerçi hatırladım. Ben ona çok
Aynen öyle. Sonra bir anda dan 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 havaya şey yapıyor falan.
dövecek hiç mi daha? Ha evet. Ben de oraya çok güldüm.
Yani o şey Yıldıray hakikaten o şeyi karakterin o kriz anlarını, o komedisini, o karanlık komedisini çok güzel çıkarmış bence.
Ben çok çok eğlendim.
Yani zor bir iş bir de yani o karanlık komediyi çıkarmak, seyircilere şey olmak ama çok eğlendiği çok belli.
Valla bu niyetle mi çektiler bilmiyorum ama biz bu kısmında çok eğlendik. Ya ben çok eğlendim.
Aynen. Ya ben de çok eğlendim. Hani o durumlarda çok güldüm falan. Sonra geliyor öldürme beni öldürme deyip o yuvarlak masaya yatırıyor, üstüne çıkıyor, lap diye saplıyor sonra.
Daha tabii. Hmm, hmm.
Gidiyor.
Saplıyor, bitiyor.
Valla yani böyle filmlerin aslında biraz daha fazla çekilmesi gerekiyor. Çünkü bu tempoda ya da bu matematikte çok az film çekiliyor. Evet, kadınlara verdiği yer çok kısıtlı, çok şey ama biraz denememiz gerekiyor bence bunlara.
Hmm. Gerekiyor.
Bu karanlık komedileri diyorum aslında.
Şey çok komik. Biz şu an çok eğlendik konuşurken ben filmi izlerken dedim ki abi cinayet olan o yapılıyor. Tak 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 insanlar. Dedim ki hayatımda izlediğim en sakin cinayet filmi herhalde. Ya da işte ne bileyim intikam filmi, intikam filmi, aksiyon filmi.
Ha, büyük bir aksiyonu da yok, evet.
Abi nasıl kurdular bunu bilmiyorum. Benim hissettiğim şey renklerinden mi, ana karakterin bu kadar dingin hareket etmesi mi? Karşısına geçen Tuğba'nın dingin hareket etmesi, Dolunay'ın, herkes dingin dingin hareket ediyor. Dingin bir film izledim ben yani baktığımda. Çok güldüm. Okey her şaşırıp korktuğumuz bir yerler olmadı. Ama yüzlerce insan öldü. Çok dingin bir filmdi.
<laughs>
Ay, dümdüz, ay çok dingin bir film yani otur hani uykun gelse yani uykun gelebileceği, uyuyabileceğin ki ben çok uyurum izlerken vesaire.
Ay ya.
Sabah erken saat uyurum.
Uyursun.
Hiç şeyim olmaz benim öyle bir şey.
Uyursun aynen. Öyle aksiyona yığdırmamış yani. Çok sakin. Sanki herkes dil altına almış.
<laughs>
Hadi başlıyoruz demişler ve başlamışlar yani. Herkes o kadar. Bunlar olabilir. Bunlar normal. Bunlar bizim hayatımızda da var. Bunlar tamam. O mu kesilecek?
Ya öyle diyorsun mu?
O kesilecek. Ve adam Yıldıray diyor ya mesela tamam sen adama çok bağlandın.
Ha bir değil.
Anlıyorum namazını kıldığı için ibadethane işte şeyini biliyorsun.
Anlıyorum.
O yüzden diyor ben sana 3-4 gün vereyim bir kendini sindir bir içinde bir onu erit ondan sonra artık işlemini yap diyor mesela.
Yapamayacak mısın? Tamam canım ben sana başka iş vereyim.
Tamam. Aynen.
Başka biri gelip onu öldür.
<laughs>
Yalnız yanlış anladınız, öldürtmeyeceğim. Hiç tartışma, hiç bir Yıldıray coşuyor, coşuyor, coşuyor.
Hayır.
Karşıdaki çok sakin. Ya genel olarak da karşılaştıkta o tetikçiler de birbirleriyle çok sakin konuşuyorlar.
Evet evet hiç şeyleri yok yani. Sana öyle yaparım, böyle yaparım.
<laughs> Abi çok. Baktığında çok eğlendim. Neyse son bitti. Yenisi başlayacak filmlerden bir tanesi.
Değil mi?
Evet, yani bence bu türde biraz daha ha
Sonu devamı olacak gibi. Çıkıyor tekrar. Devam ediyor ya ve orada da diyor siz insanlar böyle dersiniz. Ya oradakilerin ben <laughs> hepsine çok güldüm ya. Barış Arduç'un iç sesi var ya, siz insanlar buna neydi? Mesela kader dersiniz. Hata dersiniz. Ben derim ki hatasız kul olmaz.
<laughs> hatasız.
Dararam dararam. Yani ve o an şey diyorsun.
Dırırın dırırın.
Yani bir anda koyuyor kendini. O mesela siz hata şey olmaz. Bunu hata dersiniz. Ben ya, hatasız kul olmaz. Aa baktım hatasız kul olmaz şu anda. Benim küçük mutluluklar yarattı bende film.
Aynen öyle şeyleri, küçük anekdotları da var.
<laughs> Ay.
Aynen öyle.
Ya onlar benim çok hoşuma gidiyor. İşte sevmediğiniz, çirkin de dersiniz, oysa siz kendinizi sevmezsiniz gibi. Hani ikilikleri de insanların orada bir psikoloji gibi zaten adam neler neler okumuş. Dehşet Bey okuduğu kitaplardan söz ediyor. Dehşet. Dehşet. Bunlar
Yalnız şey dikkatini de çekti mi? Acil doktorundaki kızın evi ne kadar güzel.
acil doktor.
Doğum günü, babasının doğum gününü benim evde kutluyorum diyor ya.
Evet, evet, evet kullanıyorlar. Evet.
Ev çok güzeldi mesela.
Yani devlet hastanesinde çalışan doktorun oluyormuş demek ki. Ay hasetleniyorum ben de. Ne Kız biz deniz gördük mü hasetleniyoruz ha.
Ay yo, ben hiç hasetlenmiyorum. Ne?
Deniz kenarı gördük mü?
Evet.
Ay onu fark ettim ya.
Ya rutubeti çok olur diyoruz ama bir anda da özeniyoruz sanki.
Aa işte.
<laughs> Aynen.
Olsun, onu veren rutubetsizini de verir.
Valla bugünlük de yani Dehşet Bey'den de bu kadarız artık.
Manifest manifest. Aa bitti bu kadar. Çok eğlenmişiz biz ya.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok çok eğlenmişiz.
Aynen.
Konuşurken <laughs> fark ettim.
Güzel eğlendik yani. Hakikaten filmde bir güzel eğlenceli.
Bu kadar eğlendiğimi fark etmemiştim.
Vallahi teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. İnsanlar bitiyor diye düşünür. Oysa biz bir sonraki bölüm hazırlanıyoruz deriz.
Ya böyle de küçük bir anekdot.
Çok özür dilerim, çok saçma. Çok saçma. Murat Menteş.
<laughs>
İntihar bir sanattır değil.
Hadi bay bay.